Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri burada görmek ne güzel. Aranızda tekrar gelenleri görüyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmıyorum. Haydi başlayalım. Üzerinizdeki ölü toprağını atmanız için hemen size şu soruyu yöneltiyorum. İradeniz dışında ölü bir bedene dokunmak zorunda kalsaydınız nasıl hissederdiniz?
Yeni bir cinayet haberi daha geldi. Mudanya'nın Çiftekayalar koyunda bulunan ceset çevre halkı endişeye sürükledi. Görgü tanıkları olay anında bölgede tek bir kişiyi gördüklerini söylüyor.
Hastane, gasilhane ya da morg haricinde böyle bir temas sizi nasıl etkilerdi? İnsan balık beklerken neye hazırsa hayat ona tam tersini veriyor gerçekten. Bira içiyorsun, müzik dinliyorsun, sonra bir bakıyorsun oltanın ucunda
Kanka selamünaleyküm.
Aleykümselam kankam.
Şu denizde bulunan ceset var ya.
He.
Murat abinin oğlununmuş.
Ne diyorsun ya?
Valla ortağı vurmuş kızıyla takılıyor diye.
Ha siktir.
Şimdi gidiyoruz, evin önünde toplanacağız, gel istiyorsun.
Ha siktir oğlum. Tamam geliyorum. Bir müşterim var, kapatıp geliyorum.
Bakar mısın? Hesabı, hesabı alabilirim. Geçenlerde balık tutmaya gittim. Aynı gün koya vuran bir ceset haberi vardı. Hatırlayanlarınız vardır belki. Haberi gördükten sonra o cesedin oltama takıldığını ve oltamı adamın bedeninden çıkartmaya çalıştığını falan hayal ettim. Düşünsene, adamın göbeğine takılmış olta, çekiyorsun, eti kopuyor. Tişört olduğunu varsayarak hayalime devam ettim. Dürttüm tabii herifi ilk önce, kalkıp yerine yatsın diye. Hayatımda ilk defa biriyle temasa geçtim ve adam cevap vermedi. Şaka gibi. Bu ülkede artık ölüler bile görmezden geliyor. Vay halim.
You know what the fuck is up, don't have many I trust. All I know is them against us. Won't give you my number, don't need no new friends, bruh. Fucked once and fucked twice, and third time sets the price. Getting fucked over in the same life, make a thing twice for you play
Oo Onur, hoş geldin. Sen gelmezdin buralara, neye yettin?
Demiştim ya, insan neye hazırsa hayat ona tam tersini veriyor diye.
Şu senin kız var ya, hani sürekli sahnene gelen. Az önce buradaydı. Numaranı istedi benden. Eşyalar mı ne varmış?
Nasıl ya? Bir kere de şakasız bir hayat muhasebesi yapamayacak mıyız biz? Şakayı da hayatın ta kendisi yapıyorken o kadar da komik olmuyor ya.
Tamam bro, rahat ol. Erkek adamsın. Verdim numaranı. Bilgin olsun. Ben şu kasaya gidiyorum. Keyfine bak sen.
Babam hala evden kaçmamı şaka sanıyor. <laughs> Gülüyor. Aklımda çok iyi bir şaka var. Ama izin verin bana dostlar. Benim de bu şakayı hazmetmem lazım.
Seninle flört etmek şey gibi, duvardan yankı beklemek gibi. Arada geliyor gibi oluyor ama meğer kendi sesimmiş. <laughs>
Her neyse dostlar, en baştaki sorumu hatırlatarak, eğer ölü bir bedene dokunmak isterseniz buyurun emrinize amade.
Shout out to my plug for getting on the bus to bring home the bug, cause I don't go out too much. My call log a felony. Yeah. We filled in my tapestry. My cologne, my granite key. About time they caught on me. On probation for like half a gram. That's two joints if you don't understand. What's up? Officer said I'm lucky to not get in the can, but I was too high to give a damn. See, I gladly fuck anything that could walk, but I do a better job at just fucking giving up. See, I'd rather roll one for the road and go talk to the bitch.